Arkadaşlar merhaba, ben matematik öğretmeni Fatih Çelik. Delta Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün konumuz mantık arkadaşlar. Mantık herkesin de bildiği üzere T Y T sınavında bir tane soru kesin alıyor. A Y T sınavında bir tane kesin soru alıyor. Ve çok böyle bonus diyebileceğimiz çok daha kolay, böyle naif bir konu. Çok rahatlıkla böyle bir yarım saat kırk dakikalık bir çalışmayla bile iki tane net kazanabileceğiniz bir konu başlığı arkadaşlar. Şimdi gelsin. Önemli olan olay arkadaşlar burada Ö S Y M tarafından mantık konusu çok detaylı sorgulanmıyor. Sadece üç tane bağlacı bilmeniz soruları çözmeye yeterli oluyor. Bir tanesi ve bağlacı, bir tanesi veya bağlacı, diğeri de ise bağlacı. T Y T konularını, T Y T sorularını çözmek istiyorsanız siz ve ve veya bağlaçlarını kesinlikle öğreneceksiniz. A Y T sorularını da çözmek istiyorsanız buna ek olarak da ise bağlacını öğrenmeniz lazım. Hemen arkadaşlar bu kuralları verelim. Olayımız arkadaşlar ve bağlacıydı. Ve bağlacını ben neyle gösteriyorum? Ters V harfiyle göstereceğim arkadaşlarım. Buna biz arkadaşlar ve bağlacı diyelim. Akabinde veya bağlacını arkadaşlarım ben ne yapacağım? Normal V harfiyle göstereceğim. Tamam. Son olarak ise bağlacını da siz arkadaşlar sağa bakan ok işaretiyle göstereceksiniz. Tamam. Burada sloganlarımız hani akılda kalması biraz zor olabilir ama böyle bir, birkaç slogan ürettik bununla alakalı, hemen söyleyelim. Ve bağlacında kuvvetli sayı sıfır arkadaşlar. Veya bağlacında kuvvetli sayı bir. İse de ise yüz numara denilen böyle güzel bir akılda kalma formülü var aslında. Onu da birazdan söyleyeceğim. Şimdi hocam ve bağlacında sıfır sayısının önemi ne? Ve bağlacında sıfır kuvvetli sayı arkadaşlar. Ya da bunu öğrencilerden bazıları neye benzetiyorlar biliyor musunuz? Çarpma olayına. Hani çarpmada sıfır yutan hemen ya. Sıfırın içi içerisine girerse cevap her türlü sıfır olmuyor mu çarpma kuralında? Evet. Dolayısıyla sıfırın var olduğu tüm tepkimeler, tüm arkadaşlar bileşkeler bizi her zaman neye götürecek? Sıfıra götürecek. Tek tek yazalım arkadaşlar. sıfır ve sıfır, sıfır ve bir, bir ve sıfır ifadesi her türlü ne gelmek zorunda? İşin içerisinde sıfır var olduğu için sıfır, sıfır, sıfır gelecek. E bu hiç bir çıkmayacak mı? Evet, bir tane şartta sıfır çıkıyor. Bu da şudur arkadaşlar. Her iki önermenin de ayrı ayrı bir ve bir olması lazım. bir ve bir, bir çıkacaksa bak Ö S Y M bu noktaya çok dikkat kesiliyor. Şu ifadenin sonucunu ilk önermeyi P veriyor, ikinci önermeyi Q veriyor. P ve Q ifadesi bir ise sen bileceksin ki hem P'nin hem Q'nun ayrı ayrı ne olması lazım? bir olması lazım. Tamam. V'ye geldim. Az önce V'de kuvvetli sayı sıfır değil miydi? Burada kuvvetli sayı bir arkadaşlar. bir işin içine girince kendi boyasıyla boyuyor her rengi. Sonucu ne yapıyor? bir yapıyor. O zaman bir veya bir, bir veya sıfır, sıfır veya bir ifadeleri ayrı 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 ne gelecek? bir, bir, bir gelecek. E arkadaşlar bu sonuç hiç sıfır çıkmayacak mı? Evet, bir anda sıfır çıkacak. O da sadece sıfır veya sıfır ifadesi olacak. Anlaşılmıştır. Ve dediğim gibi şu ifade yine dikkat kesilmeyi istiyorum. Cevabı sana sıfır verecek ve bağlacımız veya olacak. Sen bileceksin ki her iki önermenin de ne olması lazım? sıfır ve sıfır olması lazım.
İse bağlacı üç durumda cevabı bir çıkarır. Tek durumda cevabı sıfır çıkarır. O tek durumda da yüz numara var. Ne yani hocam? bir ise sıfır ifadesi sıfır sonucunu verecek. E geri kalan her şey bir ise bir, sıfır ise bir, sıfır ise sıfır ifadesi arkadaşlar bizi kime götürecek? Her daim bire, bire ve bire götürmüş olacak. Tamam, bu kadar. Bir tane daha dikkat kesilmen gereken, bir tane de önem göstermen gereken şey şu. P önermesi bir, yani doğru mu geldi? P'nin değili dediğimiz önerme birin tersi olan ne gelecek? sıfır gelmiş olacak. Sadece bu kadar arkadaşlar. Başka da önemli bir şeyimiz yok. Ya da Q önermesi sıfır mıydı? Q'nun değili ne gelecek arkadaşlar? Her zaman bir gelmiş olacak. Bunu düzeltelim. Tamam. Olayımız sadece bu kadar. Eğer bu kısmı çok iyi anlar, çok iyi bilirsen arkadaşım zaten soruların büyük bir çoğunluğunu çözebileceksin. Arkadaşlar konumuzu anlattık. Şimdi konuyla alakalı çıkmış soruların benzerlerini çözelim. Üç Yayınları'nın video destek defteri kitabından aldığımız sorulara başlayacağız. Şimdi aşağıdaki koşullu önermelere göre hangisi doğrudur demiş. Baktım P önermesi verilmiş, A'ya sıfır verdi. Q önermesi A B toplamında sıfır verdi. R önermesi A B çarpımında sıfır verdi. Tamam. Ben şu an şıkları tek tek incelemekle yükümlüyüm. R ise P'nin anlamı şu. R önermesi A çarpı B sıfır ise P önermesi doğru gelir diyor. A sıfır olur diyor. Arkadaşlar A B çarpımı sıfır ise niye sadece A sıfır oluyor ki? B'nin de sıfır olma ihtimali yok mu? Var. Dolayısıyla A'nın sıfır olması zorunlu olmadığı için ben A şıkkına doğru değil diyeceğim. B'ye geldim. P ise Q. P bize diyor ki A sıfır olsun. A sıfır ise R önermesi doğrudur diyecek. R önermesine geldim. A çarpı B'mizin sıfır gelme zorunluluğu var mı? Bakın A sıfır ise B'den bağımsız bir şekilde A çarpı B'nin kesinlikle sıfır gelmesi gerekmez mi? Evet. Doğru cevabı ben ne buldum? Bursa buldum. Diğer üç şıkkı zaten kendiniz incelersiniz. Geçiyorum arkadaşlar. İkinci soru. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar ben burada P'yi, Q'yu, R'yi doğru yanlış bir ya da sıfır olarak niteleyeceğim. Sonra şıkları tek tek inceleyeceğim. Baktığımda kök iki ile kök üçün toplamları kök beş değil. Keşke matematik bu kadar kolay olsaydı. Kök iki ve kök üç toplamları kök beş etmiyor. Bu önermenin yanlış olduğu aşikar zaten. Kök üç eksi kök iki A şıkkına P'yi önerme yapar, böyle nazire yapar gibi yine saçma sapan bir ifade koymuş. Kök üç eksi kök iki ifadesi asla bir gelmez. Değil mi? Böyle bir çıkarım yoktu zaten. Bu da yanlış. Ama R'deki önerme doğru. Niye? Kök üç ile kök beşe çarpım durumundaki köklü ifadelerde bir tek çatı altında çarpılıp kök beş on beş sonucunu verebilirdi. Ben bu öncüle doğru demiş oldum. Şimdi geldim. Ben P'leri sıfır, Q'leri sıfır vereceğim ve R'leri bir vereceğim. P sıfır, Q sıfır, R bir. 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 Arkadaşlar hangileri doğrudur demiş. Geldim.
Burada önce parantez içiyle başlıyorsun. bir veya sıfır nedir arkadaşım? Veya bağlacında birler kuvvetli olduğu için burası bir gelmez mi? Daha sonra sıfır ve bir geldi. Arkadaşlar V'de kimler kuvvetliydi? Sıfırlar kuvvetli değil miydi? Ve bu önermenin sıfır var olduğu için V bağlacında cevabın sıfır gelmesi ve yanlış bir önerme olduğu ortaya çıkacak. Geçti. sıfır veya sıfır. Veya bağlacında kimler güçlüydü? Birler güçlü ama ikisi de sıfır olduğu için cevap ne gelecek? Zaten sıfır gelmez mi? sıfır ve bir ifadesi geldi. V bağlacında zaten kimler güçlüydü? Sıfırlar güçlüydü ve cevap ne gelecek? sıfır gelecek. C'ye geldim. Parantez içini hallediyorum. sıfır ve sıfır ifadesi sıfır sonucunu vermez mi? İşte geldi. bir ise sıfır. yüz numarayı yakalıyorum arkadaşlar. Baktınız mı? bir ise sıfır ifadesi her zaman beni kime götürecek? sıfıra. Bu önerme de yanlış oldu. D'ye geldim. Şurada bir ise sıfırı yakaladın mı sen? yüz numarayı görüyorsun. Bunun sonucu sıfır gelecek mi? sıfır veya sıfır önermesi veya'larda birler güçlü ama ikisi de sıfır zaten. Ve cevap sıfır olmak için yeterli mi? Evet. Son öncülüm galiba doğru cevap E'ymiş. Hemen bakalım. Burası sıfır ve sıfır ifadesi her türlü nedir arkadaşlar? sıfır değil midir? sıfır ise sıfır ifadesi geldi. Zaten sıfırla başlayan bir isenin kesinlikle bir çıkması gerekmez miydi? Evet. Cevap ne gelecek? bir gelecek ve daima doğrudur yorumu yapılabilir. Üçüncü ifademe geldim arkadaşlar. Üçüncü soru arkadaşlar iki bin on sekizden daha önce sorulduğu için A Y T T Y T mantığına uymadığı için bu soruyu çözmeyeceğim. Geçiyorum arkadaşlar. Dördüncü örneğimiz. Tam bir prototip Ö S Y M sorusudur arkadaşlarım. Gelsin. P ve Q ise R ifadesi yanlış bir önerme olduğuna göre cevabı sıfır buluyorum ben. Şimdi yanlış bir önerme ise önce sen P'yi, Q'yu, R'yi bulman lazım. Cevap sıfırsa yüz numarada ancak sıfır yaşanamıyor muydu? Ben bu ifadeye bir, bu ifadeye sıfır demekle yükümlüyüm. Aleni bir şekilde belli ki R önermesi yanlış arkadaşlar. Çünkü yüz numarayı yakaladım ve şu ifadenin sonucunda bir çıkması gerekmez mi? P ve Q'nun bir çıkması için V bağlacında birler güçsüz sayılardı. İkisinin beraber ortaklaşa bir ve bir olması gerekmez miydi? P de bir, Q da bir. Şimdi hemen bu ifadeleri denklemde yerine koyalım. P birdi, Q'muz birdi, R'miz sıfır değil miydi? Evet. Hemen denklemler çıktı. A artı B ifadesi sıfır mı? Evet. İkinci ifadede bir eşitsizlik sistemi var. A artı C ifadesi büyük sıfır. Bunlar doğru olduğu için ben direkt denklemleri aldım zaten. Son olarak B küçük sıfır dedi. Bak B küçük sıfır ifadesi yanlış bir önerme ise küçük sembolünün tersi nedir arkadaşlar? Büyük eşittir. Ben B büyük eşit sıfırı yazarım. Ama A B C sıfırdan farklı olduğu için B ifadesi kesinlikle ne gelmek zorunda? B harfi pozitif gelmek zorunda. E buraya geldim. B pozitifse A ile pozitifi toplamışım ve sıfır gelmiş. Bunlar birbirini nötrlemesi için anında negatif olması gerekmez mi?
A'mız eksiydi. Eksiyle C'yi toplamışım ve bu pozitife geçmiş. Dolayısıyla C'mizin artı bir değer olması gerekmez mi? C'miz ne gelecek? Artı. O zaman çıktı. A'mız eksi, B'miz artı, C'miz artı arkadaşlar. Tamamdır. O da doğru cevabı ne yapacak? A şıkkı yapmış olacak. Geçti. Örnek beş. Klasik bir A Y T sorusudur arkadaşlar. Bakalım. Önce önermeyi, mantığını çözmen lazım. Mantık çözümünü yapman lazım. Sonra yukarıdaki temel kavram kısmına geçeceksin zaten. Dediğim gibi sorular genelde hep bu minvalde, bu kafada soruluyor. Hemen cevabı ben doğru yaparsam. V bağlacında sıfırlar kuvvetliydi. Cevabın bir çıkması için hem bu parantez içinin bir hem bu parantez içinin bir gelmesi gerekmez mi? Evet. Buranın sonucunu bir yapmak için V bağlacıyla bağlandığına göre R'mizin kesinlikle bir olması lazım arkadaşlar. Çünkü birde V'ler güçlü değil mi? Yani bir, bir sayısı veya da güçlü sayıydı. Ama V ifadesinde güçlü ifadenin sıfır olması gerekiyordu. Tamam. Ben R'ye bir dedim mi? Q'nun değil de bir gerçek Q'muzun da sıfır olması gerekmez mi? Evet. Q sıfır ise sonucun bir çıkması için arkadaşlar ise bağlacında bir ise sıfır sıfır gelirdi. Ben cevabı bir beklemiyor muyum? O zaman P'mizin kesinlikle sıfırdan başka şansı yok. sıfır ise sıfır ne gelsin? bir gelsin. bir V ile bağlanınca da cevabı bir yapsın. Ben P'ye ne diyeceğim? sıfır diyeceğim. E P arkadaşlar yanlış bir önerme. sıfır. R doğru bir önerme. bir. Q yanlış bir önerme. Şimdi ben bunları düzelteceğim. Yanlışlarla eşit tutamayacağıma göre. M N sayısı çifttir. Bu yanlışsa M N'nin tek olması gerekmez mi? M N sayısı asal değildir. O zaman M N'nin aynı zamanda asal olması gerekmez mi? M N toplamı on üç ve bu da doğruysa M artı N on üçü doğrulamam gerekmez mi? Şimdi temel kavram çözümü yapacağım. N burada, N burada. Totallerin on üç gelmesi gerekmez mi? Hangi ikililer var? dokuz dört ikilisi, sekiz beş, yedi altı, altı yedi, beş sekiz, dört dokuz yazmam gerekmez mi arkadaşlarım? Evet. O zaman arkadaşlar ben şimdi bu öncüleri, bu yazdığım bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ihtimalde denemem lazım. E, M N tek sayı diyor. Tek olacaksa doksan dört benim ihtimal dışında mı? Evet. yetmiş yedi, yetmiş altı ifadesi ihtimal dışında mı? Evet. elli sekiz ifadesi ihtimal dışında mı? Evet. Tamam. M N asal sayı diyor. seksen beş asal değil ki, bunu elemem gerekmez mi? kırk dokuz asal bir sayı değil ki, elemem gerekmez mi? Kala kala bana ne kaldı? M için altı, N için yedi ihtimali kaldı. altmış yedi ifadesi asal mı? Asal. Tek mi? Tek. Totalleri on üç mü? on üç. E dolayısıyla ben ne yapmam lazım? M'i altı, N'i yedi seçmem ve çarpımlarını sorduğu için cevap ne gelecek? kırk iki gelmiş olacak. Geçtim arkadaşlar.
Yine benzer bir ifade arkadaşlar. Bakın prototip hep aynı, hep aynı sorularla karşılaşıyoruz. Hep aynı şeyleri çözüyoruz. Önerme yanlışsa cevap sıfır olması gerekmez mi? Aleni bir şekilde yüz numarayı göstermiyor mu bana? R'miz sıfır olacak kesin arkadaşlar. Ama burası biraz gıcık. P ise Q'nun ancak bir olması halinde bir ise sıfır sıfır gelecekti. Ama ise bağlacını bir çıkaran şu ihtimal var. Maalesef burada tablo yapmak zorundasın. P var, Q var, R var. R değişmez sıfır zaten. P ise Q'yu bir çıkaran ihtimalleri yazacağım. sıfır, sıfır yazabilirim. sıfır, bir yazabilirim. Bir de bir, bir yazabilirim. Değil mi arkadaşlar? Ben sıfır ise sıfırın bir, sıfır ise birin bir, daha sonrasında bir ise birin de zaten bir olduğunu biliyor muyum? R ifadesi kayıtsız şartsız sıfır değil miydi? Şimdi tablomu yaptım. Tüm öncülleri bu tablodaki üç ifadeye göre doğrulamak zorundayım arkadaşlar. Gelsin. Hangileri her zaman doğrudur diyor. <coughs> İlk ifadeyi aldım. P'nin değili ne? sıfırın değili bir. bir ve Q ifadesi sıfır ifadesi gelecek. bir ve sıfır ifadesi bir veya sıfır bir gelmez mi? Daha sonra aşağı geldim. sıfır var bir var. sıfırın değili bir. bir veya bir ifadesi bir gelmez mi? Evet. En alttaki katı çözecek olursam ben P'nin değili birin değili sıfır veya bir ifadesi yine bir geldi mi? Bakın her üç halükarda da üç sırada da cevap ne geldi? bir geldi ve birinci öncüyle ben ne diyeceğim? Doğru demiş olacağım. Geçtim. İkinci ifadeye gelecek olursam arkadaşlar şuraları sileyim. Hemen gelsin. Q ise R. Q ise R bu ikiliye bakmam gerekmez mi? Q ise R'nin arkadaşlar her zaman doğru dediğine göre ben önce sıfır ise sıfırı yapacağım. Bu bir gelir. Haklı. Ama şu ifadeye odaklandığımda P'miz bir, R'miz sıfır gelirse yüz numara karşına çıkmıyor mu? E bir ise sıfırın ne gelmesi lazım? sıfır. Her zaman doğrudur ifadesini değil mi? İspatı bozan bir öncül olmadı mı? Oldu. Bu ifade yanlış olmuş olacak. Son olayımız arkadaşlar. R ise P'nin değili. Ya R zaten sıfır değil mi? Sıfırla başlayan tüm meselelerin ne gelme zorunluluğu var? bir gelme zorunluluğu var. Bu her halükarda bir geleceği için bir ve üç doğrudur arkadaşlar. Doğru cevap ne gelecek? Denizli gelmiş olacak. Evet, bir adım sonrası. Bu bir T Y T sorusuydu arkadaşlar. Çok rahat bir soru. Hemen hızlıca yapalım. Bana soruyu vermiş. Soruyu uzun uzun okumayacağım. Şu önerme gelsin. Önermesi doğru olduğu biliniyorsa demiş arkadaşlar. Eşittir bir yazacağım. Arkadaşlar bu parantez içinin değili ve R'nin bir çıkması için bunlar V bağlacıyla bağlanmamış mı? E, V bağlacında sıfırlar kuvvetliydi. Cevabın bir çıkması için hem sol tarafın hem sağ tarafın ayrı ayrı bir ve bir gelmesi gerekmez mi? Evet. O zaman R önermesi kesinlikle doğrudur arkadaşlar. E, P veya Q'nun değili bir çıkacaksa P veya Q'ya sıfır kalması gerekmez mi arkadaşlarım? Evet.
Veya da sonucun sıfır çıkabilmesi için ikisinin de ayrı ayrı hem P'nin sıfır hem Q'nun sıfır olma zorunluluğu yok muydu? Evet. P sıfır, Q sıfır, R bir yazdım. Şimdi çözümlerim geldiğine göre mantık kısmı kendini olaydan sıyırdı. Olay sadece görsellikle alakalı, çok basit T Y T sorusu gelecek. Bakalım. Duvardaki her tablo ters asılmıştır. Bu öncül yanlış mı arkadaşlar? Başladım. Duvardaki her tablonun ters asılmamış olması gerekmez mi benim seçeceğim doğru şıkkın? Bu ifadede her tablo ters asılmamış olabilir mi? B şıkkında her üç tabloda ters asıldığı için bunun da arkadaşlar yanlış olması için her tablonun ters asılmaması gerekmez mi? B şıkkını eledim ben. C'de her tablo ters asılmamış görüyorsun. D'de arkadaşlar üç tabloda ters asılmış mı? E bu P önermesini ne yaptı? Doğruladı. Ama P önermesi yanlış mı önermeydi? Ben D'yi de sildim. E şıkkında her tablo ters asılmamış. Bu olabilir. Ben üç şıkka düşürdüm arkadaşlar. Geldim. Her tabloda en az bir kişi vardır. Arkadaşlar bu yanlış bir önerme ise her tabloda üçünde de tablonun üçünde de insanın olmaması gerekecek değil mi arkadaşlar? A şıkkında üç tabloda da insan yok. Burada portakal var. C şıkkında çiçek, traktör ve insan yine doğrudur. Ama E şıkkında her üç tabloda da insan var mı? E bu ikinci öncül bana Q önermesi her tabloda en az bir kişi vardır diyordu ve E şıkkı bu ifadeyi doğrular mı? Evet. Ama bu ifadenin de Q'nun da yanlış olması gerekecek. O zaman ben iki şık arasında kaldım. E'yi eledim. A ve C arasında kaldık arkadaşlar. Son önerme. Her tablonun şekli dairedir. E bu doğru bir önerme mi? Evet. Her tablonun şekli daire olması için buradaki C şıkkında iki tane üçgen tablo görüyor musunuz? Evet. Bunun yanlış olduğu aşikar. Doğru cevap ne gelecek? A şıkkı gelmiş olacak. İlerleyelim.